Şimdi sıra üçüncü sorumuzda. Gördüğünüz gibi burada bir dünya haritası var. Ee, ve burada bize bilgide sıfır derecenin ekvator bölgesi olduğunu söylüyor. sıfır derece enlemi ekvator dairesidir diyor. Buna göre hangi bilgi yanlıştır diye soruyor. A şıkkı yıl boyunca güneş ışınları yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde olmak üzere ekvatora sadece iki kez dik gelir. Ne diyorduk biz? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül ekinoks tarihlerinde güneş, güneş ışınları ekvatora dik geliyordu. Yani A şıkkı doğru. B. Türkiye yıl boyunca güneş ışınları dik olarak gelmez. Bu da doğru arkadaşlar. Çünkü yirmi bir Haziran'da dik gelir dediğimiz bizim e, kuzey yarımkürede neresi? Yengeç dönencesinin tam üzeri. Yani Türkiye yengeç dönencesinin üzerinde olmadığı için dike yakın bir açıyla geliyor ama tam olarak dik gelmiyor. Bu da doğru. C şıkkı B harfiyle gösterilen enlem dairesine güneş ışınlarının dik olarak geldiği tarihte güneş ışınları A enlemini daha küçük açı ile gelir diyor. Bu da doğru. Çünkü B harfiyle gösterilen yer neresi? Güney yarımküre. Güney yarımküreye dik olarak geldiğinde A enlemine, yani kuzey yarımküreye daha küçük açıyla, yani eğik olarak gelir. Bu da doğru. D şıkkı A harfiyle gösterilen enlem dairesi yengeç dönencesidir. A kuzey yarımküre, yengeç dönencesi. Doğru. Devam edelim. yirmi bir Haziran tarihinde güneş ışınları bu enleme eğik olarak gelir. yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesine eğik mi geliyordu arkadaşlar? Hayır, dik geliyordu. Yaz mevsimi yaşanıyordu. Yani e, Denizli. Doğru şıkkımız, yanlış bilgimiz. Dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soruda bize e, R E S'ten bahsediyor. Okumuşsunuzdur paragrafı. Neymiş R E S? Türkiye Rüzgar Santralleri Atlas, atlasıymış. Yani rüzgardan elektrik enerjisi elde etmek için kur-, kurulan santralleri anlatıyor bize burada ülkemizde. Nerelere kuruluyormuş? Ee, kıyı şeritlerine, yani deniz kenarı olan yerlere, yüksek bayırlara, dağların tepelerine kuruluyormuş, açık alanların yakınlarına kuruluyormuş. Bunların elektrik enerjisi nasıl elde edildiğini anlatıyor. Bu bilgilere göre hangileri doğrudur? Bir, ülkemiz sadece, ülkemizin sadece kıyı kesimleri R E S için uygundur. Bu sadece kelimesini görünce bir durup düşünelim demiştik. Değil mi? Sadece kıyı kesimleri. Hayır, sadece kıyı kesimleri miydi? Kıyı şeritleri doğru ama yüksek yerlere, dağların tepelerine de e, bu santraller kuruluyor. Dağların tepelerinde deniz yoktur. Bir yanlış. İki, Kıyı şeritlerinin en iyi rüzgar kaynağı olması doğru. Kara ve denizler arasında görülen günlük sıcaklık farkından kaynaklanıyor olabilir. Zaten rüzgar demek ne demekti? Sıcaklık farkından meydana geliyordu değil mi? Soğuk bölgelerden sıcak bölgelere doğru, e, yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanına doğru rüzgar esiyordu. iki doğru. üç. Şu an kurulu reslerde üretilen enerji rüzgar kapasitesinin çok altındadır. Bu ne demek? Yani Türkiye'de aslında çok daha yüksek enerjiler elde edebilecek rüzgarlar vardır. Bunlar tam olarak maalesef değerlendirilemiyor demek oluyor. Bu da doğru. Yani arkadaşlar iki ve üç doğru. Doğru cevabımız Bursa. Kolay bir sorudan devam ediyoruz. Gördüğümüz gibi mavi gezegenimiz dünyamız. Burada dünyanın eksen eğikliğinin yirmi üç derece yirmi yedi dakika olduğu söyleniyor ve farklı mevsimlerin yaşanmasına neden olduğunu anlatıyor. Bununla ilgili e, hangi bilgilere ulaşabiliriz? bir. Ekvator düzlemi dolanma düzlemine çakışık olsaydı. Bu ne demek? Ekvator düzlemi neresi? Burası. E, dolanma düzlemine çakışık olsaydı, yani dünya eğik, bu şekilde eğik olmasaydı mevsimler oluşmazdı. Tabii ki mevsimlerin oluşması zaten bu eksen eğikliğinde, eksen eğikliğinden kaynaklanıyordu. Bir doğru. iki. Aynı tarihte iki yarım küreye de güneş ışınları dik olarak gelemez. Aynı tarihte mesela yirmi bir Haziran'da hem kuzey yarım küreye hem güney yarım küreye dik gelebilir mi? Hayır. Sadece bir yarım küreye dik gelebilir. Bu da doğru. üç. Kuzey kutup noktasında yaz mevsimi yaşanırken güney kutup noktasında kış mevsimi yaşanır. Bu da doğru. Bir tarafta yazken bir tarafta kıştı. Bu da doğru. Yani üç e, öncülümüz de doğru. Doğru cevap Denizli. Altıncı sorumuzdan devam ediyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki dolanım hareketi gene her zamanki gibi çizilmiş. A, B ve C noktalarına, e, boşluklarına bir, iki, üç, dört numaralarından hangisinin gelmesi gerektiğini soruyor bize. Ve parantez içindeki bilgileri kaçırmıyoruz. Ne diyor? Arjantin ülkemizde aynı yarım kürede bulunmamaktadır. Yani bizim ülkemiz kuzey yarım kürede, Arjantin ise neredeymiş? Güney yarım küredeymiş. Bu bilgiye göre çözüyoruz. Dünya A numaralı konumdayken Türkiye ve Arjantin'de gece gündüz süreleri eşittir. Yani ekinoks tarihlerinde gece ve gündüzler birbirine eşitti. Değil mi? yirmi bir Mart'ta ve yirmi üç Eylül tarihleri ekinoks tarihlerimizde ve buralarda gece gündüze neydi her zaman? Her yerde Bu tarihlerde gece gündüze neydi? Eşitti. E, o zaman iki ya da dört olması gerekiyor A'nın. E, gördüğünüz gibi bütün şıklarda iki ve dört verilmiş. Genelde böyle olur zaten. B. Dünya B numaralı konumdayken Arjantin'de kış mevsimi yaşanır. Arjantin neredeydi? Güney yarımküredeydi. Bizde e, kış mevsimi yirmi bir Aralık'sa onlarda yirmi bir Haziran'dı. Burası yirmi bir Aralık tarihi, burası yirmi bir Haziran tarihi. O zaman ne olacak? Onların kış mevsimi yirmi bir Haziran'da, yani üçte olacak. B ve D şıkları gitti. C'de ne diyor? Dünya C numaralı konumdayken Türkiye'de deniz turizmi canlanmaya başlar. Oo, tabii ki koronavirüsü geçtiyse denize girebiliriz. C numaralı konumdayken denize gireceksek o zaman Haziran ayında girmeliyiz. Yani üçte girmeliyiz. A şıkkı da gitti. Neymiş doğru cevabımız? Ceyhan'mış. Yedinci sorumuz bir rüzgar sorusu. A, B, C şehirlerinde termometrelerle sıcaklıklar ölçülmüş. Bununla ilgili dört tane bilgi var. Bu bilgilerin hepsine D yazıyormuş öğrencimiz. Hepsine doğru diyormuş ve doğru yaptıklarından on puan alıyormuş. Kaç tanesini doğru yapmış? Bakalım. C şehri alçak basınç alanının etkisi altında olacağından. C şehrine bakıyorum. Evet, en sıcak bölgemiz C bölgesi. Alçak basınç etkisi. Evet, sıcak alçak basınç demek. Doğru buraya kadar. Gökyüzü bulutsuz ve açıktır diyor. Ama hayır, nasıldı? Sıcak olduğu zaman alçak basınç alanıydı. Yükseltici hava hareketi oluyordu. Gökyüzünde de bulutlar meydana geliyordu değil mi arkadaşlar? Hava soğuk olduğunda aşağıya iniyordu. Ee, burası yüksek basınç bölgesi oluyordu. Hava tam tersine güneşliydi. Yani sıcak olan yerlerde bulut oluyordu. Soğuk olan yerlerde güneş oluyordu. Bunu tartışmıştık sizinle hatırlıyorsanız. O yüzden C şehri sıcak olduğu için ve çok sıcak bir şehir C şehri. Bu şehirde e, gökyüzü bulutsuz ve açık değildir. Buradan puan alamadı. İkinci maddede C'den A'ya esen rüzgarın şiddeti en fazladır. C'den A'ya rüzgar eser mi? Rüzgar ne, nereden nereye esiyordu? Soğuktan sıcağa doğru esiyordu. O yüzden buradan da puan alamadı. Bu da yanlış. Üçüncüye geçiyoruz. A ve B şehirleri arasında doğu yönünde rüzgar eser. Evet, burası soğuk, burası sıcak. Soğuktan sıcağa rüzgar. A'dan B'ye doğru deseydi daha iyi olurdu. Doğuya demek, yani doğu bizim şöyle bir yön çizelgemiz vardır. Burada sağ taraf doğu olur. O yüzden buradan puan aldı, on puan. A şehrindeki havanın tanecik yoğunluğu fazla olduğundan, A soğuk ya, soğuk olduğu zaman tanecikler böyle hava molekülleri sıkışık sıkışık oluyor. Yoğunluğu fazla olduğundan E, alçalan hava hareketi yapar. Evet, soğuk olunca ne oluyordu? Bakın soğuk olduğu zaman alçalan, yani sıcak hava yükseliyor arkadaşlar. Soğuk havada alçalan hareket yapıyor. Bu da doğru. İki tane doğru cevap verdi ve yirmi puan aldı. Sekizinci soru.